25'te kadronuzu nasıl full siyah yapılır, kadronuzu nasıl geliştirilir bunu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar, tabii ki de kadromuzu siyah yapmak için bizim şu şey bölümünü yükseltmemiz lazım. Stadyumumuzu. Stadyumumuzu yükselttiğimizde bakın stadyum. Burada yükselttiğimizde bonus diye bir yer var. Burada ne kadar çok stadyumunuzu taraftar sayısını arttırırsanız size daha çok para verir ve ev sahibi maçlar var. Buradan çok maçlar alıyorsunuz ama deplasmanda almıyorsunuz. Yani deplasman maçlarından çıkabilirsiniz. Ve size şey veriyor oyun. Böyle kötü oyuncular veriyor yeni başlayanlar için 59-40'lık. O adamları alın 50-60 elmasa silin. Örnek veriyorum, buradan bir şey aldınız, sildiniz. Size antrenman verecek. 30 antrenmana bir tane yaygın teknik direktör iyi bence. Öyle öyle de gelişebilirsiniz. Tabii ki de oyuncu alıp silerek de gelişebilirsiniz. Ama en önemlisi buradan para kasarak ve bir yöntemi daha var. Burada arkadaşlar mesela bakın ben gördüğünüz gibi kış tava etkinliğini yaptım. Buraya farklı farklı etkinlikler geliyor. Siz de ilk önce live maçlarını, yani online maçlarda giderek düşüyorsunuz. Kaybediyorsunuz, maçlardan çıkın. Böyle 12. 13. klasmanlara gelin. Zaten ben de 4. klasmandaydım. 9'a kadar indim. Bunları kadar kolay kazanabileyim diye. Zaten 16'ya 14'e indiğinizde size burada çok kolay rakipler çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi buradaki ödüllerin hepsini alıyorsunuz ve kadronuzu güçlendiriyorsunuz. Ben de tabii kadrom full C olmasa da bayağı bir güçlendirdim. Bakın şöyle göstereyim size. Burada da De Bruyne oynuyor. Diola'yı da yeni, yeni çıkardım o etkinlikten. İşte böyle giderek lig düşün yani maçlardan hepsinden çıkın, lig düşün düşün 10, 12, 13'e kadar gelin. Zaten bunları kolay tamamlarsınız. Ve bir tane de maç yapalım. Hadi bakalım sizlerle. Evet, artık 20 seviye adam geldi. Kolay rakipler geliyor.
Şimdi Ronaldo, Gelse, Benzema, Messi. Şöyle Arnold nerede? Lan Arnold oynuyor. Cancelo sakatlanmış.
İşte budur. Hadi gel. Bu maçı alacağız lan. Dakika 73. Son bir gol lazım. Şimdi. Daha hızlı eşit yok. Abicim hadi oynasana ya.